Tam karşında.
Kevin Bey.
İşte bu.
Buyurun.
Çok ateşli birisi varmış. Bir ihbar aldık da söndürmeye geldik.
Evet, solumda.
Yok, siz misiniz sanırım?
Ben mi?
Evet, öyle bir ihbar aldık.
Ahbap, onun için kamyonu buraya sokman gerekebilir.
Bayım, neden bu kadar ateşlisiniz ha?
Oo.
Evet, doğrusunuz.
Sağ tarafım kızardı ya sıcaklıktan.
Ben biraz destek istemem lazım. Çünkü sizi söndürmeye benim söndürücüm yetmez bayım.
Evet. Sen yine de bir dene istersen.
Yok, ben şimdi denemeyeyim. Kuru kimyevi sonuç itibariyle tahriş olmayın, istemem bunu.
Evet.
Kuzen hepsini benim önüme koyma.
Tahriş değil de tahrik olabilir.
Şöyle bir dağıtsan.
Bize racon kesecek diye cebi delik kaldı.
Yalnız o Bey özel.
Şef.
Eğer
Bilat, sen parayı önden al parayı.
Dedektif büro tutuyor. Nerede trafik birimi?
Parayı önden al.
Buyurun dedektif Bey, buyurun.
Trafik biriminin
Size eşlik edecek.
Trafik biriminin çok borcu var şu an.
şefi. Ya nasıl şef ya?
Biriminin araçları çalın.
<laughs> Araçlarımız yok.
Böyle çok ayrı kaldık ama ya.
Evet ya.
Çok ayrı kaldık.
Şey mi yapsak?
Ben Milat'la konuşuyorum, bizi bir yerde birleştirsin.
bakayım. Bence de, bence de.
Bence şu karşıya alalım ya. Direkt bak şu karşısı.
Karşıya mı?
En geniş.
Tam karşısı bence bizlik.
Aa, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz de mi tutalım?
Çok ayrı kaldık
Şuraya şöyle dizilsek.
Gel karşıya gel.
Burada olur. En geniş burası mı?
Evet, pisti size bırakıyorum.
Geldim tatlı.
Hadi bakalım.
Gel, gel hayatım, oynayalım.
Gel Lawrence gel.
Oo, harikasınız millet.
Partner, senden özel yeteneklerini bekliyorum dans konusunda.
Süper, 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 süper.
Eyvah.
Bakayım.
Vay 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 vay.
Eyvah.
Wow.
Berkan coştu delirdi.
Berkan,
Vay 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 vay. Vay vay vay.
O hareketi nereden öğrendin ya?
Ah, bir de güneşi görebilsek.
Şarkı lazım şarkı.
Başka bir şey görebilirsin istersen.
Partner. Hadi senkron.
Ne diyorsun ya?
Hocam,
Söyle canım benim.
Bunu biz bir ara konuşalım.
hocam yanıyorum hocam.
Konuşalım tatlım.
Söndüreceğim ben seni, sen rahat ol.
Söndürün hocam.
Buranın bir çıkışı olacak canı sen.
Partner.
Hadi gençler. Yapabileceğiniz bu mu? Dragan? Mavi saçlarını beyaza bulayım mı Dragan?
Çok tehlikeli ama.
Amanın! Seni yürüyen libido seni.
Durma, devam et.
Oo.
Şef sakin olun şef.
Oh, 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 oh. Bakın burada da çiçekler varmış. Biraz da çiçek solayalım değil mi millet?
Biraz da polislerimize fışkırt bakayım.
Hocam öyle deme, öyle deme. Ters kelepçe yerim.
İtfaiye hortumunu ya.
Varsa bir kelepçeniz yerim baylar.
Birazdan çatlayacak ortadan.
Oğlum Çınar çok iyi.
Tersi çek.
Pardon, koordineyle benle uyumlu yap.
Dansa kuduradan önce bir dakika şunu açmamız lazım. Bekle.
Dalga gibi.
Dur söyleyeceğim bekle. Sana değil ya Eren'e söyle.
Ne efendim ya ne oldu?
Ne oldu?
Ha?
Ay ay.
Of.
Üç Williams ne güzel dans ediyor. Adam her işi çok iyi yapıyor.
Oo, Florida.
Abi düştü.
An.
Evet, iyi yardım geldi. İyi yardım geldi. İyi misiniz?
Dostum.
Kod sıfır.
İyi misiniz?
Şu adama bir
Düştüm.
10.92 10.92 lazım.
Suni terapist yap ha.
Oo beni aşar, beni aşar çavuş.
O zaman devam.
Gelin gelin.
Satisfaction açabilir misin?
Kime yardım
Satisfaction.
Doktor buradayken ne oluyor ya?
Bir saniye.
Buraya acil doktor lazım.
Evet. Çavuş Williams'ın üzeri çıplakken yok.
Gelin.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Bir dakika.
Diyorsun.
Bir yerde bir grup varsa itfaiye eri bunu kaçırır.
Gel gel eklen sen de.
Misiniz çavuş?
Çok emin gibiler.
Anlamadım.
Çavuş sizin partneriniz orada ya.
Of of.
Partner.
Çavuş partneri yalnız mı bırakacaksın çavuş? Oha uçtu.
Olmaz, ben bırakmam. Bana ne?
Sakin sakin. Heyecan yapma.
Yani ben partnerimi hiçbir şekilde yalnız bırakamam.
Aman. Buyurun.
Partner yanıma gel.
Çavuş. Buyurun geçin. Buyurun çavuş.
Ben
Önünü açın şu adamın. Önünü açın şu adamın.
Önü açılmazsa zorla açar gibi ya.
Oo.
Zorla açar.
Tehlikeli, çok tehlikeli.
Hanımlar
Ha, dur tatlım.
siz bir de helikopteri aynen şimdi onu diyorum.
Şef şef. Bir numara.
Şef özel operasyonu çıktı beyler.
Evet. Daha yakın. Birbirinize daha yakın. İki arkadaş.
Burayı görmeniz lazım.
Yer var gelin gelin.
Burayı. Burayı görmeniz lazım.
Aurora kadın.
Evet. Biraz daha ateşlendirelim şimdi ortayı Sayın Aaron. Ve sırada gelsin bakalım.
Eyvah eyvah.
Of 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 of.
Wiggle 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 yeah. Wiggle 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 yeah. Wiggle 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 yeah yeah. Oh yes bebeğim.
Bu gece ruhumu şeytanlara adamak istiyorum beyler.
Sunum geldi.
Kızlara deyin kızlara.
Alevli bir şeyler geliyor.
Duyurularımız için videoyu kısa bir ara veriyoruz. Kanalımızın katıl üyeliği açılmıştır. Üyeliklerimizdeki 5 seviyeden birine üye olarak bize destek olabilir ve seviyeler özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. eightbornv sunucusunda oynayan whitelistler için özel thumbnail tasarımları yapıyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz işlerden bazılarını şu anda görüntülemektesiniz. Siz de böyle özel tasarımlar istiyorsanız bize açıklamada bulunan Discord sunucumuzdan veya Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Videolarımız için klip toplayan Klip Kolektör ekibimize katılmak için açıklamada bulunan Discord sunucusuna gelerek bize ulaşabilirsiniz. eightbornv videolarını güncel olarak takip eden herkes ekibimize katılabilir. Videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. İyi seyirler.
Beni böyle arada bırakıyor.
Çavuş dedektif bir şey yapmıştı burayı. Ne yapmıştı?
Benim dedektifin öncülüğünde. Bilmiyorum ama.
Az önce ben burayı tuttum çavuş.
Şey az önce
Bir dakika.
Ama dedektif.
Burada bir fight döner.
Silahlar çekildi. Şey o zaman şöyle yapalım mı? Yani Tarttırıyor.
Çekirdek getirdin mi?
Yok.
Dur, Vlad Bey gelsin.
Vlad Bey bir bakabilir misin?
Vlad Bey ikisi de King'i istiyor ama ne yapacak bilmiyor.
King tutuldu. Eğer isim yazmıyorsa alamıyor.
Ya.
Ama başka bir loja ayarlayabilirim daha pahalısında.
Dedektif büro karşılar ya.
Dedektif sizi koymaz.
İşlerimize fışkırttık
Dur öyle deme, öyle deme, ters kelepçe yerim.
İtfaiye hortumunu ya.
Varsa bir kelepçeniz yerim baylar.
Birazdan çatlayacak ortadan.
Sen de öyle.
Var mı beyaza bulanmak isteyenler?
Boya beni adamım, boya beni.
Oh, al bakalım, al bakalım, al bakalım. O kim, o kim? O kim?
Bela 505 sakin ol.
Oh.
205 çavuş karışmasın 105.
23 yıllık itfaiyeciyim, hiç böyle yanan bir biçiz görmemiştim bebeğim. Oo, ne binalar söndürdüm ama seni söndürebileceğimden emin değilim bebeğim.
Bana gel.
Aman.
Bayılacağım şimdi.
Evet. Evet.
Eyvah.
Her zaman ateş yakıyordum.
Konseptimiz nedir?
Bugün söndürüyorum. Bugün ben yakıyorum pardon. Aa! Oh! Oh, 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 amanın.
Bu adam bu işi biliyor gerçekten.
Neredesiniz?
Şef kaçamazsınız, buraya gelin.
Hı?
Şef değil, teğmen olmuştu. Şef dövemez, siz de bu teğmenin 2 olmuşsunuz.
Yok lan, ben binbaşıydım en son.
Binbaşı mı oldunuz? O zaman tenzil olmuşsunuz.
Şef.
Oğlum az önce çavuş terfi etti ya beni.
Binbaşı o zaman tamam şef, ben karıştırdım, özür dilerim.
Aa, herkese terfi mi daha?
Şef bozok teğmeni.
Bir dakika, bir dakika.
Terfi verdi herkese.
Brooks.
Git sor. Git sor.
Yalnız şef şey pardon binbaşım artık çavuş değil Cumhurbaşkanı oldu çavuş Barbar.
Sen boş ver sen neden
Sen onu iade et kimden aldıysan sen bozuk
Kalbin niye çalışmıyor biliyor musun?
Niye?
Ben de çünkü.
Öpeyim mi?
Olur.
Sonra öpeceğim sonra.
Ha. Ne bakıyorsun lan?
Herkes gitti, beni niye bırakıyor bunlar bizi? Biz de gideceğiz.
Gidelim bizi.
O stetoskopu ver, kimden aldıysan sen.
Bilmiyorum ki, tanımıyorum. <laughs> Ay.
Aa, suluyorlar.
Aha. Aha.
Bünyamin gelmez misin?
Oğlum
Kalan bardakları da Mari'de servise çek.
Doktor yok burada doktor.
Kim?
Partner. Lütfen gel buraya partner.
Evet, pisti size bırakıyorum. Hadi bakalım.
Gel oğlum gel.
Oo, harikasınız millet.
Partner, senden özel yeteneklerini bekliyorum dans konusunda.
Vay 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 vay.
Berkan coştu, delirdi.
Vay vay vay. Vay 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 vay.
Güneşi göremiyorum.
Şarkı lazım, şarkı.
Partner, hadi senkron.
Hocam.
Söyle canım benim.
Hocam yanıyorum hocam.
Söndüreceğim ben seni, sen rahat ol.
Söndürün hocam beni.
Buranın bir çıkışı olacak canı sen.
Hazır
Evet, hazırız.
3 2 1.
Birincisi.
Yap. Niye kimse yaptı mı? Aman ortalık 56 oldu şimdi ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor?
Bunu deneyeceğim.
Ooo makarina. Makarina makara kakara kakara.
Kim bilir.
Oo koko ondan. Oba öyle ondan.
Partner.
Oba hop oba hop oba.
Ya.
Oba. Oba ananı sikeyim yine.
Dans yeter
Allah.
Brooks.
Aşkım ne yapıyorsun?
Brooks.
MJ patlattık buraya ya.
Au, Au, au.
Evet evet. Gelsene.
Göbek abi.
Oo Çavuş Williams.
Bellamy.
Efendim Çavuş.
Çıkart o lanet gözünü.
Andre.
Çok
Evet.
Bak.
Çok beğendim var ya.
Bakar mısın şu Berkan'a ya?
Uzun yanında adeta level bir zavallı kişiyim şu an dans konusunda.
Hadi DJ daha hızlı, daha hızlı. Evet, evet.
Neden mi diyorsun beni?
17 söndür bunları. Bak
Söndüreyim mi?
Söndür söndür.